Herkese merhabalar. Bugün sekizgen İçerik Atölyesi'nde e, Reynmen'in evini Özden Hanım'la beraber mimari açıdan, ben de kendi mesleki e, alanımdan incelemeye çalışacağız.
Yani sen YouTube'un içindesin, onları çok takip ettiğin için.
Evet.
Ben çok içinde değilim ama hani iç mimar kısmımla yorumlayacağım bakalım.
Evet. Evet.
Önceden de izleme şansım oldu birazcık da olsa.
Hı hı.
Ee, evet bakalım işte.
Ben çok beğendim.
Beğendin mi?
Ben bayağı beğendim.
Benim beğenmediğim yerleri var mesela.
E tabii sizin mimari olarak incelediğiniz için muhakkak beğenmediğiniz yerler olacak.
Başlatıyorum.
Buyurun.
E, videoyu güzel çekmiş ama. Yani böyle efektler falan.
Kurgusu çok iyi, evet. Çok after'da çok uğraşılmış üstüne.
Tabii sanırım başka böyle YouTuber ve influencerların evlerini de inceleyeceğiz herhalde. Bu ilk bizim şeyimiz olacak.
Evet. Evet.
Ev neredeymiş? Yani şey neredeymiş bu arada?
İstanbul'un herhalde Beylikdüzü gibi bir yerde herhalde.
Biraz şehirden uzak bir yerde galiba.
Evet. Kurgu ekibi çok iyi bu arada. Kurgu ekibi de evin içerisinde.
Evet, öyleymiş. Tabii burada şimdi yaptım ben diyor. <laughs> Parmak iziyle falan. E ama yakışan o tabii ki. Yap, yani eğer böyle bir yer yapıyorsan da birazcık hani maddi durumun da artık senin üst seviyede olduğu için yapmış olurmuşken en iyisini yapmak iyi.
Evet. Hı hı. Evet.
E, ışıklandırmalarını beğendim.
Hı hı.
E, şimdi sanırım şimdi ilk başta benim şey dikkatimi çekmişti. Çok karanlık yerler.
Hı hı.
E, ama ondan sonra biraz dikkat ettim. Sanırım bunlar hani prodüksiyon ve tabii ki bunların yaptığı iş için sanırım karanlık alanlar gerekli olduğu için e, onu da ışıklandırmayla çözmüşler, böyle renkli ışıklarla falan.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Label'daki diğer arkadaşlarımız da geldikleri zaman buradan faydalanabiliyorlar, burayı kullanabiliyorlar.
Burası stüdyosu.
Stüdyosu. Bunu kendisi zaten şarkı yapıyor biliyorsunuz.
Evet, evet.
Aynı zamanda Melis Fıs bir, bir ton Oğulcan.
Hı hı, onu, onları da biliyorum biraz az buçuk.
Evet.
Çok takip etmesem de ismen duydum.
Gerçekten burada evimdeymiş gibi hissediyorum.
Ama tabii güzel bir imkan yaratmış.
Evet.
O açıdan güzel. Ahşap tonlar kullanmış. Ona dikkatim çekti. Ahşap biraz sıcaklık katsın diye.
Evet.
Çünkü anladığım kadarıyla hep teknoloji, son teknoloji biraz böyle hani e, modern e, ve teknolojik bir dekorasyon ve hava yaptığı için ışıklarla biraz e, mimarlık firması ne bilmiyorum ama ahşapla sıcaklık katmak istemiş.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E, burada mesela hani kaktüs falan kullanmış, onu falan gösteriyor ama başka yerde göremedim. Ben şahsen diğer odalarda da biraz yeşillik isterdim.
Hı hı. Hı hı. Yeni şarkı. O dönem yeni çıkmıştı bu şarkısı.
Evet, o altı aralıkmış, evet.
Evet.
Şimdi odalar e, küçük. Burada mesela şey oyun odası yapmış.
Hı hı.
Sanırım burası bir dinlenme odası. Şahsen ben e, daha büyük bir dinlenme alanı yaratsın ve daha rahat.
Evet.
Şimdi konfor ister. Burada tabureler e, var görüyorsun.
Hı hı. Hı hı.
E, daha böyle relax bir ortam beklerdim.
Hı hı.
Eee, relax ortamda da daha böyle yeşil tonları ya da, eee, mavi tonları huzur bulacağı, eee, böyle bir ortam yaratabilirdi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Emm, yani, hani, ofisin genel şeyini bozmamış, eee, dekorasyon şeyini ama bence bu odada bozmalıydı mesela.
Evet, o şeyin dışına çıkabilirlermiş.
Evet, orada çünkü burasının amacı farklı.
Hı hı.
Eee, gelenleri rahat ettirmek ve dinlenmelerini sağlayacak bir mekân.
Hı hı. Evet.
Bu bence orada onu sağlamıyor.
Kolay gelsin. İyi eğlenceler. Eyvallah. Acayip keyifli bir yer. Evet. Ben bu gimbal'ı kullanmayı bilmiyorum. Uzun süredir video çekmediğimden nasıl yapılır unutmuşum arkadaşlar. Ama bildiğim tek bir şey var.
Bence Türkiye'nin en başarılı influencer'ı Reynmen.
Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Yani.
Olabilir. Yani çok fazla videolarını izlemiyorum ama müziklerini biliyorum.
Evet.
Daha önceki videolarında ne vardı, neler vardı.
Evet.
Sonra işte posterler falan var ama birçok yerde duvarlar boş.
Hı hı.
Burası ikinci katımız.
Emm, yani, eee, iyi bir ortam
Yoruldum.
Hı hı.
kendine yaptığı için bence sanat açısından heykel ve, eee, daha sanatsal tablolar kullanabilirdi.
Bayılıyorlar değil mi? Burası da yaratıcı içeriklerin
Hı hı.
Sanatçılara destek vermesi
fikirlerin
Evet.
açısından daha ünlü ya da ünlü olmasına gerek yok da hani genç ve işte sevdiği tarz belki de, eee, ressamlardan ya da
bulunduğu, kurgu montajlarının gerçekleştirildiği, tasarımlarımızın yapıldığı.
Hı hı.
işte heykeltıraşlardan, eee, destek olmak açısından da, eee, daha fazla yer verebilirdi diye düşünüyorum.
Bence de değil mi? Evet.
O dikkatimi çekti.
Bugün Houze İstanbul'un kurucusu.
Bunlar zaten.
Yalnız bilgisayarlar yanıyor.
Eee, burası ne odası?
Burası da burası montaj ve kurgu benim alanım.
Bu
Montaj ve kurgu.
Ya bana odalar mesela çok basık ve küçük küçük geldi.
Çok fazla
Hı hı.
Eee, özellikle mi öyle olmasını, hani
Hı hı.
İmkanlar dahilinde ilerliyoruz arkadaşlar.
benim çünkü YouTube alanım olmadığı için bilmiyorum.
Hı hı.
Ha, özellikle mi böyle tercih edilmiş?
Hı hı.
Daha iyi işler çıkarabileceğimize inanıyorum.
Eee, onu bilmiyorum.
Ya şöyle Özden Hanım. Ee, şimdi bir, bir kurgucunun yaşam alanı bilgisayarın bilgisayar masası kadar.
Hı hı.
Üç bilgisayar masası koyabilmişler. Bilgisayarları çok iyi. Ekstrası zaten gördüğünüz gibi diğer dışarıdaki alanlarda. Yani herhangi bir farklı aktiviteye gitmek istedikleri zaman.
Ya sadece ona, ona odaklanmak için anladığım kadarıyla yalın ve sade, başka hiçbir şey koymamışlar.
Evet. Evet.
Hani dikkatini de, e, fazla insanların dağıtmaması için anladığım kadarıyla.
Hı hı. Evet.
Yani boş bir oda tabii ki.
Evet. İş odaklı biraz daha.
Hiçbir şey zannetmeyin. Çünkü dahası var.
Bunlar tabii işin şov kısmı.
Evet.
Video, prodüksiyon ve yakın zamanda başlayacak olduğum podcast yayınlarının gerçekleştirileceği
Güzel yapmış onu falan. Bu podcast dedikleri?
Ee, dijital radyo.
Burada oluyor.
Anladım.
Gerçek anlamda influencerlık yapmaya başladım.
Apple şeyin, Apple'ın müzik üzerinden yapıyorsunuz bildiğim kadarıyla. Apple
Ben bunun
Hmm.
Music üzerinden yapıyorsunuz.
matematiğini, mutfağını tam anlamıyla öğrenmem ki denebileceğimi öğretti.
Bu çocuğu da burada şu an yeni
En çok merak edilen
Evet.
tanıdım. Bu Mehtap, sen daha
işin mutfağı.
Evet.
Aslında birçok deneme var her
Evet.
bahsetmiştin, oradan biliyorum.
yerde. Bunun akademik tarafını açmaya çalışıyorlar.
E tabii tebrik ederim. Güzel işler başarıyorlar demek ki.
Evet. Başarılılar.
Yani daha da başlangıç herhalde yapacaklar anladığım kadarıyla.
Bir de Özden Hanım, ışık dediniz ya, ışıktaki
Kutu açılımı videosuna daha hoş geldiniz.
Evet.
şöyle bir mesele var.
Videomuza kendi kendine.
Şimdi bir e, video çekiminde şöyle bir durum var.
Size elinizden geldiği kadar karanlık bir odaya ihtiyacınız var. Karanlık bir alana ihtiyacınız var ki siz kendiniz sonradan ışıklandırma yapabilin diye. Atıyorum biz bu ışıkları kullanıyoruz. Ekstra arkadan bu ışıkları kullanıyoruz.
<laughs>
Burası komple karanlık olsaydı şu an tonlarımız çok çok daha farklı olacaktı. Elimizden geldiği kadar kontrol edemediğimiz ışığı istemiyoruz yani odalarda.
Evet. Ama şey anladım.
O yüzden bu kadar karanlık.
Ee, şöyle evin birçok yerini gezdirdi bilmiyorum yani.
Evet.
Ee, her alanın öyle olmasına gerek yok.
Evet.
Ee, yani hani evet çalıştığın alan okey olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bence biraz daha bazı yerleri aydınlık bırakıp, e, çünkü o da
Evet.
Evet, kutular kendi kendine açılmayı sürdürürken sizi bir diğer en sevdiğim oda olan
iç açıyor yani ne kadar olsa.
Bir salonları var.
toplantı odasına ağırlarımıza bakın.
Orası çok güzel. Orayı göstermiş mi bilmiyorum.
Ben e, göz ha bilmiyorum.
Çok güzel bir şey göstereceğim.
En son gösterdiği bir
Gel abi.
Bir bilardo salonu
yer var, oradan
Evet, ne demiştik?
var.
Toplantı odası demiştik.
bahsediyorsan.
En sık demiştik çünkü gözüm yükseklerde. Evet, devam ediyoruz.
Buralar falan.
E, mesela teleskop koyduğu yer yani
Mesela.
Evet, toplantı odamız arkadaşlar.
yanlış. Ne gerek var?
Evet.
Ve Houze'un medarı iftiharı, reisi
Burası toplantı salonu gibi bir şey
Evet.
cumhuru, babası, direği, Head of Digital'i
sanırım.
Bu
Sizce?
Burak Koçar arkadaşlar.
YouTube'dan değil mi bu adam?
Burayı inşa etmeye başlamadan önce Yusuf abinin karşısına
Tanım ben tanımıyorum.
Nereden biliyorum bilmiyorum.
İçerik üreticisi sanırım ama.
hayallerindeki ofisi inşa ettik.
Ee, şurasını
Biz burada
Bak burası evet.
falan diyorsun.
ilmek ilmek bir şekilde bu ofisi inşa ettik.
<clears throat> Spor salonu yapmışlar şeyin içine.
Güzel yapmışlar.
Evet.
Yani o, onları düşünmeleri güzel.
Evet.
Burada oluşturulan projeler dünyada ses getiriyor.
Bunlar.
Bu şekilde bizim hayat... Usta. Evet. Evet, bir canlı bir canlı bağlantımız var.
Şey güzel, e, şeyle konuşacak şimdi galiba.
Hattın diğer ucunda Nurus'un baş
Mobilyaları
Evet.
tasarımcısı Renan Gökyel beyefendi var.
aldıkları Nurus'la konuşacaklar. Tık adamın yani, e, Nurus'un sahibinin dediği Renan Bey miydi sanırım?
Evet. Alıyor. Evet. Evet.
E, dedikleri hepsine katılıyorum.
Sevgili Yusuf benden mobilya almak istediği zaman hem çok şaşırdım hem de çok
Hı hı.
Yani burayı hepsi dinlemeli bence.
sevindim. X kuşağı, Y kuşağı, bunlar koltuğu hep üstünde oturulacak sadece bir şey zannettiler. Halbuki Z kuşağı, e, zannedersem kendilerini daha çok seviyorlar, sağlıklarına daha düşkünler
Kesinlikle benim jenerasyonum, bizim jenerasyonumuz
Hı hı.
ve ne istediklerini iyi biliyorlar.
tam olarak öyle.
Her koltuk birbirinin aynısı değil.
Yani hani evet çok aşırı param varsa
Hı hı.
Nasıl her dört tekerlekli araba aynı değilse her beş
ya da işte mimariye ya da dekorasyona düşkünsen
Hı hı.
tekerlekli şey de
bu paraları verip kıyıyorsun.
Evet.
vücudunuza layık değil arkadaşlar.
Ama onun haricinde, e, normal, e, ya da işte ne bileyim hani nasıl yani çoğu zaman
Kesinlikle. Sizi en iyi ben anlıyorum Renan Bey. Teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar.
Hı hı.
benim birçok arkadaşım da dahil, e, şey yapmak istemiyorlar.
Evet, bir sonraki odamız Reynmen'e ait. Bakalım Reynmen'in odası nasıl?
Yani iç mimara para vermek istemiyorlar ama ya da işte
Hı hı.
Benim misafirlerimi
bakıyorlar hani benzer
Hı hı.
ağırladığım, özel toplantılarımı
ucuzunu tercih edeyim diyorlar.
Hı hı.
Aslında,
gerçekleştirdiğim
Doğrusu bu.
e, doğru
odam. Şöyle
Evet.
söylüyor. Eğer yani verebileceği, a-, ömrünüzü geçirdiğiniz yer, yani
şehirden uzak ofisimizin
Evet.
onlar için de ofis yedi yirmi dört beraber oldukları yer rahat olmalı. Mesela bu kendi ofisi miydi?
Evet, kendi alan.
E, orada sadece dikkatimi çeken, e, kol, yani orası dar ve ufak bir yer ve koltuklar çok aşırı büyük.
muhteşem. Bu arada ofisimiz özel bir sistemle donatıldı. Bundan bahsetmek istiyorum biraz.
Evet, rahatlık ön planda olabilir ama belki biraz daha rahat ama biraz daha yani hani,
Intera akıllı ev sistemleri ofisimizdeki tüm elektrikle çalışan mekanizmaları akıllı
Hı hı.
e, alanı daraltmayacak koltuklar
cihazlarımızdaki Intera aplikasyonundan kontrol
Evet.
kullanabilirdi.
etmemize olanak sağlıyor.
E, burada da aynı şekilde bak burası da karanlık.
Bu da beraberinde ofisteki her şeyi uzaktan
Halbuki
Hı hı.
kontrol edebilmeyi ve en önemlisi elektrik
burası anladığım kadarıyla bir ortak zaman geçirilecek bir
Hı hı.
tasarrufu beraberinde getiriyor.
alan. Yani burada bir şey çekmiyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Şunu da belirtmek istiyorum.
Belki de yanılıyor olabilirim.
Intera küresel anlamda otomasyon alanında hem yazılım hem
E, bana sarı çok fazla kullanılmış geldi.
Hı hı.
donanım geliştiren ilk firma.
Aslında ofislerde, e, Sarı çok fazla tercih edilmez.
Tebrik ediyoruz. Teşekkürlerimizi
Hı hı.
Ee, tercih edilse de şöyle çok belli alanlar.
Sana çok özel bir şey göstereceğim. Tek kontrol etmemize olanak sağlayan uygulamamızdan
Çünkü aslında hani canlı bir renk olduğu için
Hı hı.
faydalanıp bunu sana gösterdiğimde lütfen izin ver Eraycığım.
e, üreticiliği arttırır. Ama eğer böyle çok fazla kullandım mı da hem şey olur,
Hı hı.
Evet, geliyor. Hazır mısın?
hem anksiyete yapar hem de dikkat dağınıklığı yapar.
Hı hı. Evet.
O yüzden ofislerde çok aşırı hani böyle minik detaylarda tercih edilir.
Hı hı.
Bana biraz sanki fazla sarı kaçır. Özellikle de karanlık ortamda biraz fazla sarıyı kaçırmışlar gibi
Hı hı. Sanırım onu
Neyse, onu göstermeyeyim,
geldi.
bu kadar kullanmalarının sebebi kendi logoları olması ama dediğiniz gibi gerçekten çok fazla var.
olur şimdi artık. Onu hiç, ona hiç girmeyelim. Şimdi ben biraz kendi
Mesela şu
Evet.
odamdan bahsetmek istiyorum sadece.
koltuklar falan inanılmaz fazla yani.
Siyah zaten e, yani
Öncelikle kalabalık olan her şeyi, dikkatimi
Evet.
genelde zaten evin e, iç taraflarında,
dağıtabilecek kalabalık olan her şeyden
Hı hı.
dizaynında hani duvarlarda gri siyah e,
uzak, ısrarla gayet tatlı ortamda
Hı hı.
hakim görüyorsun.
ayaklarımın Burada bir plak çalarım var.
E, bunlar da hani güç, tutku ve hırsı
Asıl altın plaklarımı
Hı hı.
e, simgeler.
çalmak için bir
Evet.
Hani bunlar güzel tabii ki.
cihaza ihtiyacım vardı.
İşte ahşapla biraz kırmaya
Umarım aldım ve diğer sanatçı
Hı hı.
çalışmışlar onu bazı objeler ya da işte
arkadaşlarımızla beraber bu duvarı en hızlı zamanda
Hı hı.
dekorasyon unsurları kullanarak.
doldurmayı hedefliyoruz. Umarım. Burada çok tatlı bir ışığımız var.
Bunlar güzel ama ben hani belki biraz daha yeşil katılabilirdi
Yerden yüksek.
Hı hı.
Muhteşem.
diye düşünüyorum. Hem güven hem de rahatlama hissi verir.
Süper. Bu arada normalde Leyla ve diğer şarkıların altında yazabiliyor.
Özellikle bu hani e, şey alanlarda, yani ortak alanlarda.
Hı hı.
beş ya da altı tane saydım.
Belki daha bitkilerle bunu e, ortamı biraz daha
Evet.
Sadece üç tanesi var.
sıcak ve rahat yapabilirlerdi.
Bak bir milyon streamde bir
E, mesela burada bana duvar çok boş gelmişti.
muhteşem, harika.
Hı hı.
Dedim ya böyle mi?
Ve her şey akıllı oluyor Lambalarımızın da akıllı ve elektrikli
Niye mesela oturduğun arka alana niye böyle bir e, kocaman bir tablo mesela, güzel bir
Evet.
ofisimizde. Size şuna bakmama müsaade.
farklı bir tablo yok gibilerinden. Sonra orayı mesela orada biraz açıklıyor aslında, burayı bu altın plaklarla doldurmayı düşünüyoruz diye.
Hı hı.
Her şey akıllı arkadaşlar.
E, akıllı ev yapmış zaten.
Çünkü Z kuşağına
Hani diyecek
Hı hı.
yakışanı yaptık ve
hiçbir şey yok. Her şey tek tuşla.
Hı hı.
yapmaya da
E, yani sen yapmayacaksın da kim yapacak?
Evet.
O yüzden hani diyecek hiçbir şey yok. Bu sarı koltuklardan bahsediyorum mesela.
Hı hı.
gördük mü onu?
Bence çok e,
Hocam onu görmezsin.
Büyük o.
aşırı, yani bak çok sarı.
Hı hı.
Ya belki de hani burada zaten çok fazla zaman geçirmiyordur
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Evet.
bilmiyorum ama bence aşırı sarı geldi bana. Logodan olabilir dediğin gibi.
There's a very kitchen window. Can I let him in?
Sanırım ondan dolayı zaten bu kadar sarı baskın ama dediğiniz gibi
Oh my gosh, yes.
Ya değil mi?
inanılmaz fazla yani.
Sen, yani herkesin dikkatini çektiyse bence fazla.
Evet. Evet.
Bu kadar dikkat çekmemeli.
Biz bu ofisi inşa ederken duvar ihtiyaçlarımız oldukça çeşitli.
Baksanıza çok ufak detaylarda bile var.
Evet evet yani bak sarı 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 her yerde sarı.
Tüm ürünleri hepsiburada'dan satın aldık ve şu an
Hı hı.
Yani belki sadece şu iki koltuk sarı olsaydı, buralarda hiç e, sarı kullanmasaydı hani çok daha güzel olurdu.
yılın en büyük indirimi Efsane Cuma kampanyası başladı. Houze'daki bütün ürünlere ve devam eden kampanyalara siz de açıklama
Evet.
Bilmiyorum. Mesela burası bana karanlık geliyor.
kısmındaki efsane linkten
Niye karanlık?
Hı hı.
Yani burada, burada rahatlama alanı gibi bir şey
yukarı kaydırıp ulaşabilirsiniz.
Hı hı.
Çok çalıştık.
anladığım kadarıyla.
Belki altı ay, belki bir sene sonra tekrar görüşmek dileğiyle.
Evet.
Ee, işte reklam almış falan filan
Teşekkürler.
Şu an reklamları güzel almışlar.
tabii ki. <laughs> Güzel almışlar. Darısı başımıza.
Evet, darısı gerçekten başımıza.
<laughs> Reklam alabileceğiz mi bakalım, biz o günleri görebileceğiz mi YouTube'da? Güzel olmuş.
Ben ama şöyle bir durum var. Genel manada beğendim evi ama dediğiniz gibi çok ufak detaylarda.
Ya amacına hizmet eden bir ortam bir kere, diyecek bir şey yok.
Evet. Evet.
E, teknoloji anlamında hani yeni olan, modern olan her şey kullanılmış.
Evet. Aynen öyle.
E, yani böyle olması gerekiyordu tabii ki de. Ufak tefek detaylar var. Bence de çok başarılı.
Evet.
Beğendik. Efendim.
Beğendik. Reynmen'in evini beğendik.
<laughs> E, bol e, işleri olsun inşallah.
İnşallah.
Hayırlı, e, güzel ortamlar olsun.
Bize de çalışma fırsatları inşallah onlarla beraber.
Güzel. Evet ya, keşke hani bizimle alakalı bir şeyler olabilse, belki alanımız dahilinde olsaydı güzel işler yapardık belki de.
Evet. Evet.
İnşallah, umarım bir gün rastlamak, tanışmak nasip olur.
Ee, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bir sonraki videomuz Doğuş Şabak Çorum evi olacak.
Öyle mi?
Evet.
Tamam. <laughs> Hadi bakalım.
E, o da o da yeni bir ev yaptı. E, ben o eve...
Ya bir sürü evler var. Herkes yeniliyor vallahi.
Evet.
Ben de merak ettim. Sonra da biz kendimizi bir yenileyelim. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Aslında sizin evinize de bir vlog çekebiliriz. Ev vlogu yapabiliriz.
E, bence de çekebiliriz.
Siz çok emek verdiniz hatırladığım kadarıyla eve.
Evet. Çekebiliriz.
Belki bu video, bu seriyi bitirdikten sonra en son sizin evinize bitirebiliriz.
En son onunla kapanışı yaparız.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın.
Unutmayın. <laughs>